Merhaba, Galatasaray ekibi. Sizi sevindirerek sizlere sevdiğiniz Galatasaray takımının tüm yeniliklerinden haberdar etmek için daha fazla özel içerikle geri döndüğümüzü belirtmek isteriz. Kanala abone olmayı ve takımımıza olan tutkulu topluluğumuzu güçlendirmek için o beğeniyi unutmayın. Galatasaray taraftarları için heyecan verici bir gelişme yaşandı. Thiago Almada, bu sezon ortasında Avrupa'nın en çok talep gören oyuncularından biri olarak adından söz ettiriyordu. Galatasaray, Arjantinli yıldız için Atletico Madrid ile masaya oturdu ve transfer için önemli bir teklif sundu. Almada'nın, Sarı Kırmızılıların sunduğu projeye olumlu yaklaşarak transferin önünü açtığı bildirildi. Bu gelişme, Galatasaray camiasında büyük bir heyecan yaratırken, taraftarlar transferin gerçekleşmesini dört gözle bekliyor. Galatasaray, kadrosunu güçlendirme noktasında cesur adımlar atmaya devam ediyor. Son günlerde Noah Lang'ın İstanbul'a gelmesiyle büyük ses getiren Sarı Kırmızılılar, şimdi de Thiago Almada için sürpriz bir hamle yaparak, Atletico Madrid'e üç milyon eurodan fazla bir kiralama ücreti teklif etti. Bu adım, Galatasaray'ın ne kadar ciddi olduğunu ve sezon ortasında takıma takviye yapmak konusundaki kararlılığını gözler önüne seriyor. Bu teklifin, Almada'nın Galatasaray'a transferinin en büyük adımını oluşturdu. Almada, Galatasaray'ın projesine sıcak baktığını ve İstanbul'daki futbol kariyerine yeni bir yön vermek için bu fırsatı değerlendirmek istediğini belirtti. yirmi dört yaşındaki oyuncu, geçtiğimiz hafta Galatasaray'a karşı Atletico Madrid formasıyla sahaya çıkarken, bu süreçte teknik direktör Okan Buruk ile de görüşmeler yaptı. Almada'nın bu görüşmeye olumlu bir şekilde yaklaşması, transferin gerçekleşmesi için oldukça önemli bir işaret. Futbolcunun, Sarı Kırmızılıların vizyonuna ve projelerine nasıl bir katkı sağlayacağı ise büyük bir merak konusu. Galatasaray, Almada'nın maaşını tam olarak üstlenmeyi teklif etti ve bu durum, transferin gerçekleşmesi adına önemli bir etken oldu. Bu gelişme, Almada'nın Galatasaray'a katılmasının önündeki engellerin büyük ölçüde kalktığını gösteriyor. Şu an itibariyle, taraflar arasında yapılan görüşmelerde Almada'nın satın alma opsiyonunun nasıl şekilleneceği tartışılmakta. Transferin detayları netleşmedikçe, taraftarlar heyecanla yeni gelişmeleri bekliyor. Bu transfer, Galatasaray için büyük bir kazanç olabilir. Thiago Almada, hem ligdeki hem de Avrupa'daki büyük kulüplerin radarında olan bir oyuncu. Onun takıma katılması, Galatasaray'ın hücum hattını güçlendirecek ve kulübün uluslararası alandaki gücünü artıracak. Almada'nın, yetenekleriyle hem Süper Lig hem de Avrupa sahnesinde fark yaratması bekleniyor. Şimdi gözler, bu transferin resmi olarak sonuçlanıp sonuçlanmayacağına çevrilmiş durumda. Eğer Almada Galatasaray'a katılırsa, bu, kulübün gelecek için çok önemli bir hamlesi olacak. Galatasaray taraftarlarının heyecanla beklediği transfer gelişmeleri arasında en dikkat çekici olanlardan biri, Paulo Dybala'nın takıma katılma ihtimali.
Roma'nın Arjantinli yıldızı, son yıllarda Avrupa'nın en büyük kulüplerinin radarına girmişken, Galatasaray da bu yarışa dahil oldu. Kulüp, Dybala'yı kadrosuna katmak için gerekli adımları atarak Roma'ya resmi teklifini sundu. Bu hamle, özellikle Avrupa'nın büyük kulüpleriyle rekabet etmek isteyen Sarı Kırmızılılar için büyük bir fırsat olabilir. Dybala'nın yüksek kalitesi ve tecrübesi, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında daha güçlü bir takım oluşturmasına yardımcı olabilir. Dybala, Roma'da geçirdiği kısa sürede kendini kanıtlamış, özellikle gol yollarındaki etkinliğiyle dikkatleri üzerine çekmiştir. Galatasaray ise bu fırsatı kaçırmamak adına transfer görüşmelerini hızlandırmış durumda. Arjantinli yıldız, geçmişte Juventus'ta elde ettiği başarılarla adından söz ettirmişken, Roma'daki performansıyla da Avrupa'daki büyük kulüplerin ilgisini çekmeyi başarmıştır. Galatasaray'ın, Dybala'ya sunduğu proje ve sunduğu cazip teklif, futbolcunun sarı kırmızılılara katılma olasılığını güçlendiriyor. Taraftarlar, bu transferin gerçekleşmesi halinde, takımın kadrosunun ne kadar güçleneceğini ve Avrupa'da nasıl bir performans sergileyeceğini merakla bekliyor. Paulo Dybala, futbol sahasındaki yetenekleriyle tam anlamıyla bir yıldız olarak parlıyor. Hızı, teknik becerisi ve özellikle top sürme yeteneğiyle rakip savunmaları adeta dağıtan Arjantinli oyuncu, aynı zamanda mükemmel bir bitirici olarak dikkat çekiyor. Uzaktan şutları, serbest vuruşlardaki ustalığı ve oyun içindeki zekasıyla her an gol atma potansiyeline sahip. Galatasaray'a katılması durumunda, Dybala'nın sadece ofansif gücüyle değil, aynı zamanda oyun kurmadaki etkisiyle de takımı zirveye taşıması bekleniyor. Taraftarlar, onunla birlikte Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa'daki büyük rakiplerine karşı nasıl bir oyun sergileyeceğini heyecanla bekliyor. Bu transfer, Sarı Kırmızılılar için sadece kadro kalitesini artırmakla kalmayacak, aynı zamanda büyük bir liderlik gücü de kazandıracak gibi görünüyor. Devam etmeden önce, bağlantıyı güçlendirmek nasıl olur? Hemen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak Galatasaray'ımızın özel sürprizlerini kaçırmayın. Şimdi birlikte ilerleyelim. Paulo Dybala, son iki sezonda gösterdiği olağanüstü performansla, futbol dünyasında adından sıkça söz ettirmeye devam ediyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Roma'ya katıldıktan sonra, hızla takımının vazgeçilmez yıldızlarından biri haline geldi, otuz sekiz maçta on sekiz gol atarak ve yedi asist yaparak büyük bir etki yarattı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonuna da güçlü bir başlangıç yaptı, Torino'ya karşı attığı hat-trick ile hem takımına üç puan kazandırdı hem de Avrupa'nın büyük kulüplerinin dikkatini bir kez daha üzerine çekti. Dybala'nın Galatasaray'a katılması durumunda, bu tecrübe ve yetenek, takımı yalnızca Süper Lig'de değil, Avrupa'da da güçlü bir rakip yapabilir. Hızlı oyun zekası, gol atma becerisi ve liderlik özellikleriyle Dybala, Galatasaray'ın hücum hattına büyük bir derinlik katacak, kulübün uluslararası arenada daha da güçlenmesini sağlayacaktır.
Taraftarlar, Arjantinli yıldızın takıma katılmasıyla, Sarı Kırmızılıların hem yerel hem de Avrupa'daki zaferlerine nasıl yeni bir boyut kazandıracağını heyecanla bekliyor. Galatasaray taraftarları, Paulo Dybala'nın transferi konusunda heyecanını nasıl dile getiriyor? Arjantinli yıldızın potansiyel gelişi, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bazı taraftarlar, Dybala'nın hücum hattına katacağı hız ve teknikle takımı zirveye taşıyacağını savunuyor. Diğerleri ise, onun liderlik özellikleriyle Galatasaray'a Avrupa'da büyük başarılar getireceğini düşünüyor. Peki, sizce Dybala, Galatasaray'a ne gibi bir katkı sağlar? Birçok taraftar, Dybala'nın gelmesiyle hücum gücünün zirveye çıkacağına inanıyor. Yıldız futbolcunun şutları, top kontrolü ve oyun kurma yeteneği hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da büyük fark yaratabilir. Ancak, bazı taraftarlar Roma'daki performansını göz önünde bulundurduklarında, Dybala'nın Galatasaray'a katıldığında beklentileri karşılayıp karşılamayacağı konusunda temkinli. Sizce, Dybala, Sarı Kırmızılılara tam anlamıyla uyum sağlayabilir mi? Dybala'nın transferi, Galatasaray'ın uluslararası arenadaki gücünü artırabilir ve Türk futbolunun daha fazla saygı görmesine yol açabilir. Ancak bu tür büyük transferler, taraftarlar üzerinde her zaman büyük beklentiler yaratır. Dybala bu sorumluluğu taşır mı? Yoksa bu transfer sonrasında hayal kırıklıkları yaşanır mı? Sizin görüşleriniz neler? Galatasaray'ın günlük haberleriyle bağlantıyı koparma. Devam eden özel güncellemeleri almak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı paylaşarak Galatasaray için hayati önem taşıyan görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.